Ya biz şimdi ne değil? Ya Allah Bismillah değil. Ha bu Yanuş kafirine baskın vermiyor. Ha? Uyurken ha böyle ünlüğünü niye sıkmıyor?
Tövbe ya Rabbim, tövbe ya.
Alabalıkmış da köpoğlu. Akıncı başı kaç tane kafir düşer dersin.
Allah'ım ya Rabbim. Bir sus Saltuk. Bir sus hele. Koca şehzadeye rezil edeceğim bizi.
Şehzadem.
Çocukları al. Tamam. Tamam.
İlişmeyin bize. Kafilemizde kılıçlı kimse yok.
Size zararımız dokunmaz ihtiyar. Nereye gidiyorsunuz?
Yanoş'un zulmünden kaçtık. Umut topraklarına, Osmanlı'ya. Ama yol zorlu. Dinleniyoruz.
Eflak askerleri dağlara kaçmış diye duyduk. Ne oldu onlara?
Katillerinin saflarına katıldılar. Katil Yanoş'a boyun eğdiler.
Ya hiç mi aralarında izzetini düşünen bir tane delikanlı yoktu bey amca? Erlik namına karşısında duracak bir baba yiğit.
Var elbet. Onlar da Karpatlara, Bucegi dağlarına çekildiler.
Nereye düşer bu Cegi?
Karpatlara sıkışıp kaldık. Neden geri dönmüyoruz?
Çünkü kale tamamen Yanoş'un kontrolüne geçmiş.
Vaz mı geçeceğiz?
Asla. Ancak sayımız çok az. Kale önünde bir savaşı göze alamayız. Yanoş'un ihtiyat birliklerine saldırıp yıpratacağız.
Yardıma gelecek kimse yok mu? Osmanlılar nerede? Hani bize müttefiktiler? Hani Sultan Murat bizi unutmazdı?
Yanılmışım. Yalnızız. Eflak Kalesi artık bizim için sadece bir hayal.
Her zafer bir hayalle başlar.
Siz de kimsiniz?
Umudu kestiniz Osmanlılar.
Sultan Murat Hanoğlu Şehzade Mehmed.
Yolunuzu çok gözledik. Ancak Yanoş her yanı yaktı yıktı.
Öfkenizi diri tutun. Yanoş'tan alınacak bir intikamımız var.
Ordusu çok kalabalık. Bizse bir avuç adamız. Yanoş'u yenmemiz imkansız.
Umutsuz olmayın. İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım. Müsterih olun. Biz gereken her şeyi düşündük. Hamza Bey size malumatları verecek.
Vazife vaktidir. Eli pusat tutan herkes peşime düşsün.
Ya başaramazsak şehzadem? Vazifeyi yapamazsak?
Gayret bizden, tevfik Allah'tan Korkut. Hem belli mi olur? Belki de Yanoş'un canını sen alırsın.
İnşallah şehzadem.